Ben Bartu Ülgür, Paycore'da satıştan sorumlu genel müdür yardımcısı olarak çalışıyorum. Bildiğiniz gibi Paycore'un yönetimi bu sene Türkiye'nin en büyük özel sermaye yatırım fonlarından Mediterra'nın kontrolüne geçti. Yeni dönem stratejimizde de hem yurt içindeki ürün ve hizmet portföyümüzü zenginleştirmek ve mevcut müşterilerimize daha genişletilmiş hizmetler sunmak var. Ama bir yandan da e, şu andaki yurt dışındaki kurulu müşteri bazımızı arttırmak için de daha taktiksel ve kurumsal planlar çalışıyoruz. Özellikle ödeme sistemleri konusunda alanında bir numara diyebileceğimiz yabancı bir danışmanlık şirketiyle e, uluslararası açılımımızın detaylarını çalışıyoruz. E, orta vadede ve kısa vadede işte hem Avrupa hem Orta Doğu bölgesini e, radarımıza almış durumdayız. Henüz alternatifler netleşmemiş olsa da bir e, ofis açmak, e, belli yerlerde iş ortaklıkları e, kurmak veya inorganik büyüme, yani bir şirket satın alma gibi alternatifler de gündemde. E, burada bu çalışmanın çıktıları aslında e, hangi ülkelerde hangi ürün ve hizmetleri ön plana çıkarmalıyız? Malum Avrupa Birliği içinde dahi olsa bazı merkez bankalarının lokal regülasyonları var. Kuzey Avrupa ile Avrupa'nın güneyi aynı olmayabiliyor. Dolayısıyla bizim de bu yönde daha hızlı ve daha tekrarlanabilir satış fırsatları doğuracak şekilde ürün ve hizmetlerimizi biraz standartize etmemiz gerekiyor. Malum Türkiye'nin fintech ekosistemi oldukça büyük ama Batı Avrupa'da da Kuzey Avrupa'da da aynı durumu gözlemliyoruz. Çok sayıda şirket var. Hem rekabetçi olmak hem de ürün açısından farklılaşmak e, ciddi miktarda e, insan kaynağı yatırımı gerektiriyor. Bizim de en büyük yatırım önceliğimiz kesinlikle ve kesinlikle insan. E, bu daha da artacak açıkçası. Gerçi her ne kadar son dönemde altyapımıza çok ciddi yatırım yapmış olsak dahi insan kaynağı alanı e, birinci önceliğimiz. Hem yurt dışına hizmet verirken hem yeni ürün geliştirirken hem de içeride mevcut know-how'ımızı korumak ve mevcut müşterilerimize verdiğimiz hizmetlerin sürekliliğini sağlayabilmek açısından. Şu anda hemen hemen tüm Türk bankalarının önemli kısmında kullanılan Amiral Gemisi e, ürünümüzün e, yeni versiyonunu çalışmış durumdayız. Onu bitirdik. E, bulut tabanlı mimariyi destekleyen mikroservislerle tasarlanmış e, Ocean iki sıfır e, platformunun yeni dönemde hem e, yurt dışındaki e, elektronik ödeme kuruluşları ve bankalar açısından ciddi bir fırsat yaratacağını düşünüyoruz. Bulut tabanlı olduğu için Avrupa kıtasında herhangi bir ülkede bir data center'dan hizmet vermek suretiyle birçok fazla müşteriye satış imkanı doğurabilecek bir yapıya kavuşmuş durumda. Kart paketimize ek olarak iki bin on dokuz yılında çıktığımız bir de inovasyon anlamında bir SoftPOS yolculuğu var. Bu süreçte PayCore açısından çok ciddi bir asset oluşmuş oldu. SoftPOS bildiğiniz gibi Android telefonların Temassız ödeme yapabilmesine imkan veren güvenli yazılım ortamı ve bu ürün çok kısa sürede dünya çapında birçok müşteri tarafından kabul oldu. Şu anda bir başka marka Yazara adı altında merkezi Amerika'da olan bir şirkete dönüştü. Bizim de kesinlikle orta vadede hedefimiz bunun gibi başarıları farklı spin-off'larla tekrarlayabilmek. Şu anda mağaza içi alışverişlerin yaklaşık yüzde ellisi temassız yapılıyor. Batı Avrupa'da ve Kuzey Amerika'da e, bu çok daha yaygın. Bugün Hollanda'ya gittiğiniz zaman bir hafta elinizi nakit paraya sürmeden e, geçirebiliyorsunuz. Biraz temassız ödemelere örnek vermek gerekirse iki bin yirmi birde yaklaşık iki bin yirminin e, iki katından fazla büyüyeceğini öngörüyoruz. Gerçi Türkiye açısından bakarsak kartlı ödemeler de pandemi sebebiyle elektronik ticaretin e, kazandığı ivmeyle çok arttı. Yani iki bin yirmi bir iki katından fazla kartlı ödeme e, getirdi iki bin yirmiye göre. Temassızda da aynı ivmeyi görüyoruz. Hatta daha da artacağını düşünüyoruz. Temassız ödemelerin kazandığı ivme aslında e, Paycore'a başka fırsatlar da getiriyor. Sonuçta hem e, telefonlarımız, hem akıllı cüzdan altyapıları, hem de e, giyilebilir teknolojilerle bu akıllı saatleri de kapsıyor esasında. E, bu yönde çok ciddi bir yakınsama e, oluşacağını düşünüyoruz. Biz de ürün ve hizmetlerimizi tek merkezde toplayacak şekilde arkadan birçok müşterilerin taleplerine farklı kanallardan hizmet verebileceğimiz bir yapıya dönüştürmek istiyoruz. Dünyada fintech sektörü iki bin on dokuz sonu itibariyle beş buçuk trilyon dolarları bulmuştu. Bugün bu yıla ilişkin raporları henüz görmedik ama ciddi bir büyüme var. Özellikle yatırım fonlarının ilgileri iki bin yirmi birde daha da artmış durumda. iki bin yirminin yatırım rakamları yaklaşık otuz milyar dolarlar seviyesindeydi. Bu yılın ilk altı ayında bu rakamları yakaladık. Muhtemelen altmış yetmiş milyar dolar arası bir rakamla kapanacak. Çok ciddi bir yatırım ve fintech dediğimiz zaman sadece ödeme gibi bakmamak lazım. Bankacılık teknolojilerini de ilgilendiren ve fiziksel bankacılığın dışında yeni tip sanal bankalarında, dijital bankalarında olduğu bir ortamda aslında fintech ekosistemi birçok şeyi kapsıyor. Fintech sektörü ülkemizde olduğu gibi tüm dünyada da önemli bir yatırım alanı. Geçtiğimiz yıl yaklaşık otuz milyar dolara yakın yatırım fonlarının ilgisini ve yatırımını çekmişti. Bu sene bu rakamın iki katından fazla olmasını bekliyoruz. Gelecek tabii çok bir sürü fırsat barındırıyor. Bugün çok konuşulan bir kavram haline gelmiş Metaverse dahilinde artırılmış gerçeklikle gerek e, telefonlarımızdan gerek sosyal medya mecralarından ödeme yapmanın da getireceği kolaylıkla alışveriş bambaşka bir yöne doğru evrilecek. Bu şüphesiz bir gerçek. Özellikle dijital cüzdanlar e, Çok ciddi e, popülarite kazanmış durumda. Bunlar aynı zamanda sadece basit bir ödeme aracı değil, pazarlama dünyasına da e, yol açacaklar, fırsatlar doğuracaklar. Öte yandan bir de her zaman kullandığımız geleneksel doğrulama yöntemleri, yani şifre ve PIN dışında artık biyometrik e, doğrulamanın da e, yaygın kullanıma başlandığı bir dönemi yaşıyoruz. Dolayısıyla ödeme sistemlerinde gördüğümüz bu teknolojik yakınsamanın PayCore adına yeni spin-off'lar doğuracak fırsatlar içerdiğinden bize daha farklı ve inovatif ürünler yaratma baskısı yaratacağını biliyoruz. Temassız ödemelerin daha da artmasıyla birlikte hem akıllı telefonlar ve saatlerin hem ödeme hem de kart kabul alanlarını daha sık kullanacağını görüyoruz. Sonuç olarak bu ödeme sistemlerindeki yoğun teknolojik yakınsama PayCore adına daha farklı ve inovatif ürün geliştirme fırsatları sunacak. Ve biz de bu şekilde aynı SoftPOS'ta olduğu gibi yeni kardeş şirketler ve spin-off'lar yaratabileceğimizi düşünüyoruz. Bu konuda çok heyecanlıyız.